İş yerlerinde yeni tehlike mobbing. Değerli izleyiciler, 23 Mart 2016 tarihinde 9 yıl önce bir yazı yazmıştım. Mobbingin tehlikesine dikkat çekmiştim. 6 Mart 2025 tarihinde Cumhurbaşkanlığı bu hususta bir genelge yayınladı. Mobbing, iş yerlerine bir veya birden fazla kişi tarafından diğer kişi ya da kişilere yönelik gerçekleştirilen belirli bir süre sistematik biçimde devam eden yıldırma, pasifize etme veya işten uzaklaştırmaya amaçlayan mağdur ya da mağdurların kişilik değerlerine, meslek kurumlarına, sosyal ilişkilerine veya sağlıklarına zarar veren kötü niyetli, kasıtlı, olumsuz tutum ve davranışların bütünüdür. Yaş, cinsiyet, kıdem, hiyerarşik konum olmadan iş ahlakına aykırı sistematik yürütülen psikolojik tacizler günümüzün en önemli olayıdır. Bir iş yeri sorunudur. Her yerde olabilir, suistimaller de açıktır. Mobbing taciz unsurları ise şunlardır. 1. İş yerinde gerçekleşmelidir. Üstlerin astlarına, astların üstlerine olduğu gibi eşitler arasında bir mobbing olur. Sistemli bir şekilde ve sürekli bir kazanmış sıklıkla tekrarlanmalıdır. Kasıtlı yapılmalıdır, yıldırma, pasifize etme ve işten uzaklaştırma amacında olmalıdır. Mağdurun kişiliğinde, mesleki durumunda veya sağlığında zarar ortaya çıkmalıdır. Psikolojik tacizler çatışma, şiddet, kabalık, iletişim bozukluğu ve cinsel taciz şeklinde olur. Psikolojik tacizin mağdura, ailesine, topluma, ülkeye olumsuz etkileri olur. Bugüne kadar şikayet konusu olan hususlar ise 1. İstifaya zorlama, hakaret, kötü muameleye maruz kalma, görev yeri değişikliği, ayrımcılık, sözlü taciz, cinsel taciz, fiziksel taciz, tutanak tutulması, yasak hakların kullanılması ve iftira şeklindedir. Psikolojik tacizlerin önlenmesinde mutlaka bir Alo 170'e müracaat olur. Kurum ve kuruluşların yöneticilerine ve işverenlere müracaat olur. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na, Çalışma Bakanlığı veya Alo 170'e, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na, Kamu Denetçiliği Kurumu'na, Yargıya, Türkiye Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi CİMER'e, bu önemlidir bunlar, müracaat olabilir. Mobbing psikolojik tacizden iş yerlerinde işveren ve yöneticiler sorumludur. Her türlü tedbirleri işverenler almalıdır. Değerli izleyiciler, bu husus çok önemlidir. Ama önümüzdeki günlerde bu konu yeniden gündemlere gelecektir. Kalın sağlıcakla.